Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi yine bir hileli oyunumuzu oynuyoruz. Ben hileci Yakup olarak. Şef saldırı. Şaka şaka, saldırmayın. Mallar saldırmayın, tamam mı? Sakın saldırmıyorsunuz. Sakın saldırmayın. Tamam. Abi böyle mi? Abi oyunu hiç bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum. Ha, ben bir daha yapayım. Hemen bitireyim. Goblin'e saldırıyorum, Goblin'e. Ne yaptın? Lütfen. Bizimkiler her yere dalıyorlar.
Her yeri kırdık. Herkes burada mezar oldu. Bizimkiler orada gibi kalsın için. Ben 20 tane ile birlikte saldırttığım için adamlara. Adamlar dayanamadı. Oha yani ama yani. Bunu da çok güçlendirdim arkadaşlar. 903. Ha, orada 1004 var. Ha bir video çekek dedik. Rahat vermiyorsunuz ya. Gidiyoruz.
Hadi.
Gidiyoruz.
Hadi.
Ya tamam bir iki saniye, bir 5 dakika durun ya.
Duramayız 5 dakika 5 dakika.
Abi video hiç çektirmezsiniz değil mi insanlar?
Yok, çektiremeyiz sen.
Bu insanlara hiç inanamıyorum.
Valla hiç video da çektiremeyiz. Hiçbir şey de çektiremeyiz. Biz gidiyoruz kardeşim. Bizim evimize gidiyoruz biz. Oh be! Dünya varmış be! Evimize gidiyoruz yahu.
Oley be.
Oley be!
Al bunu da ye.
Ay! Herkes evine, evi evine, köy köyüne.
Ne?
Köyün yoksa sıçan deliğine.
Ne?
Nereye geldik? Herkes evini istiyor mu?
Kalmadı.
Değil mi? Öyle bebek, öyle bebek, öyle öyle.
Artık zorlaşacak.
Ya bu maç kaybetti ya. Her yeri yıkmışız. Bombalar olmasa da olurmuş. Ha, pis kazanmışız, abone olsun. Evet, öldüreceğim şimdi adamı. Ah! Ve ah.
Armut dalda, kız balkonda, dağlar var var.
Free Fire'ın ustasılar burada. Ve orada da ateş. Evet. Sizleri çok seviyorum. Abi ne bitmez iş inşaatı. Bir daha Goblin gelecek bu sefer. Hatta Goblin'i bile bitiririm. Goblin'i de bitireceğim. Tamam, hepsi geliyor.
Armut dalda, kız balkonda, dağlar var.
3 saniye kaybet.
Yakup ben, anne sıcak mı anne?
Evet, sıcak.
Valla.
5 tane dev geliyor. Bir tane bu, bir tane bu.
Annem dedi, patron bir şey demedi.
Ho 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 ho.
Yakup Yakup
Bir tane dev, bir sürü, bir tane bomba.
Yakup. Annem dedi ki patron bir şey demedi bana ama diyor. Eğer kalmazsan pazartesi evde bizi bir daha çağıracak geleceğiz, tamam mı?
Tamam, ben kalırım.
Ne kalırsın?
İbrahim Anahtar'da diyorsun.
Kim diyeceğim?
Tamam tamam. Dur, o video çekiyorum. Bu ikisi burada duruyor. Bu devler baksanıza adam gibi vuruyorlar. Ama bir tanemiz de hepiniz bir ikisi birsiniz. O bence de. Eliyle kuruyor adam ya.
Aha müthiş. Aha. Oyun bitti. Her türlü biz kazanacağız oyunu. Tek bir adam şeye dalıyor. Ve canını bir düşürüyor. Yani %100'ü 99'unu yani. Yani bir kere. İkinci vuruşunu yapmış. Üçüncü vuruşunu yapmış. Arkadaşlar bu ne bitmez oyun. Arkadaş. Ama başlarım sizin aşkınıza da. Abi bir tanesi böyle bir şey vuruyor. Görüyor musunuz? Savaşı bitir diyeceğim şimdi. Ha. Hadi. Tamam. Bayağı. Arkadaşlar bu bayağı güçlüymüş. Devler 2 saniyede kırdı. O paraları, devler paraları çok iyi götürdü. Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Hileci Yakup Kaan'ın geri dönmesini istiyorsanız kanala abone olun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı abone, 5 abone oldu. Çok iyi. Böyle ilerlerse ilerlerse yani bu videodan bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.